Tamam, açalım şimdi. İlacı ver bana. Şimdi ilaçlayalım. Yem tamam orada.
Benim bu.
Tamam, çok. İsmail az bir şey daha duman versene.
Sen kızgın ha.
He he, sinirli biraz. Tamam. Hem yağmur yağıyor hem aç. Normal yani. Şimdi bu arada hiç yavru yok ki İsmail. O yüzden yapacak olduğumuz ilaç tam etki gösterecek. Bak gördün mü abi?
Dökülür.
Bir sefer.
He.
İsmail duman. Tamam.
Arı vurmaya geliyor yine.
<laughs> Vurmaya geliyor tabi.
Vallahi vurmaya geliyor.
Neyse.
Saldırıyor şu an. Neyse değilsin ama beni vur. <laughs>
Yapacak bir şey yok İsmail. Arıdır bu. Gördün mü bak.
He, üstüne zırh ve geçiyorsun.
Üst, heh, üstünü terlettin tamam. Bu şimdi bunun üzerinde bulunan varroaları bertaraf eder. Yavru olmadığı için de varroaların hepsi arının sırtında. Onları şimdi savunmasız bir şekilde yakaladık.
Bunun eee, içindeki şekere veya şerbete zarar var mı? Vallahi.
Yok, bala falan hiçbir zararı yok. Ana arı da orada. Ana arının üstünden de geçtim. Normalde balda da eser miktarda oksalik asit var. Balın içinde de, yediğimiz balda da.
He.
Ha, ama tabi belli bir miktar yani. Bitkilerden alınan kadar. Bu organik asittir. Bu bozulma da bozulmaz bu kutusunda.
Yağmurun bir avantajı da şey oldu. Bütün arılar kovanda.
Ee, Buraya
Heh. Bunun bu zaman bu havada hırçınlık yapması normaldir. Çok yaparsa değiştiririz ana arıyı. Yani normal zamanda da yaparsa ya. Arıda damla yem yok.
baksana. Şimdi bu almış vermiş olduğumuzu direkt gözeneklere değil mi?
He he.
Sırlamalık.
Aynen öyle. Şimdi bu çerçeve bundan alınacak. Bu arı sıkıştırılacak ama. Biz şimdi bunu ilaçladık. Havada soğuk. Biz önce biz yemini verelim.
Şerbet.
O şimdi bir önce bir dizaynını oturtsun. Bakalım nasıl yapıyor. Nerelere şerbeti topluyor. Ona göre şey yaparız. Fazlalıklarını alırız çerçeveler. İğne alma.
He. Alıp geleyim mi?
Allah
Onlar kalın olur.
Allah.
Bir dakika alı geleyim.
Al da gel ya. Bak şimdi bu arı arı salkımının üzerinde. Şimdi burada bastırıyorum. Tamam, tam arkadan çıkacak. Tam iki çerçevenin arasından çıkacak delik. Arı o çerçeve arasından emecek onu.
Heh, ha buradan. Tamam. Kapatabiliriz bunu.
Tek delik mi açacağız?
He, bir veya iki arının gücüne göre. Bu kadar.
Bir daha o dipten atsan ona mesela.
O bir sefer bir yerden çeksin alsın onu İsmail. O çok delik açıp da sızarsa yağma olabilir. O oradan alır onu yavaş yavaş. Daha sonra hem gelip kontrol edeceksin ya. Olay bu. Diğerlerinde bunu yapacağız.
Şimdi yok şu an.
Daha sonra da sıkıştırmasını yaparız. Önce bir balı bakalım verdiğimiz yemi nereye diziyorlar. Havanın güzel olduğu bir günde. Şimdi silkelersek belki çıkamazlar da yukarı. Hava soğuk.